Merhaba arkadaşlar, Semra ben. Diyarbakır Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde antrenör olarak görev yapmaktayım. Bildiğiniz üzere bir pandemi süreci yaşıyoruz. Bu pandemi sürecini evde sağlıklı bir şekilde geçirebilmek için sizlerle beraber evde kal, hareketsiz kalma diyoruz. Bundan sonra sizlerle dönüşümlü bir şekilde ekranlarda buluşacağız ve step aerobik yapacağım sizinle beraber. Buyurun ısınma hareketlerine geçelim. Evde step tahtamız olmayabilir. Step tahtamız yok diye step aerobik yapmayacağız anlamına gelmesin lütfen. Step tahtamız olmadan önce başlayalım. Evet. Şimdi küçük küçük adımlarla yürümeye başlıyoruz. Vücudu. Evet, şimdi elimizde hayali bir ip varmış gibi düşünelim ve ip atlayalım. Evet, bitti. Şimdi tekrar dinleniyoruz. Ayaklarımızı sallayabiliriz burada. Çünkü kaslarımız yoruluyor bir süreden sonra. Evet, şimdi sizinle küçük küçük aerobik hareketlerine başlayalım. Sağ ayağımızla başlayacağız. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bunu birkaç tekrar şeklinde devam ettireceğiz sizinle. Evet, bitti. Tekrar yürüyoruz. Nefes alışverişlerimizi düzelteceğiz. Şimdi sağ tarafa doğru gideceğiz. Sol ayağımızla gideceğiz önce. Tahta varmış gibi düşüneceğiz ve tahtaya basıyormuşuz gibi. Evet. 1. İndik. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Nefes alıp vermeyi unutmayalım hareket yaparken. Burnumuzdan alıyoruz, ağzımızdan veriyoruz. Nefes alırken göğüs kafesimiz şişerse bu yanlış nefes alıyoruz anlamına gelir. Nefes alıp diyaframı şişirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi diğer hareketimize geçelim. Evet. Basıyoruz ayağımızla ve sol dizimizi çekip sağ dirseğimizi değdirmeye çalışıyoruz. Tersi. Evet. 1 2 devam. 3 4 devam. 5 6 7 devam. 8 ve son. Evet, tekrar yürüyoruz. Tekrar yürüyoruz. Birkaç saniye. Şimdi tekrar tahta varmış gibi düşünüyoruz. Ve tahtaya çıkacağız.
Ayağımızı öne doğru fırlatacağız. Evet. 1, indik. 2, 3, 4. Çocuk evde, onun sesi var. Haliyle evdeyiz. Ve son. Evet. Tekrar yürüyoruz. Evet. Sizin de benimle beraber yaptığınızı hissediyor gibiyim. Evet, şimdi tahtaya çıkacağız. 1. İndik. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dinleniyoruz. Şimdi sağ ayağımızla tahtaya çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9, son 10. Tekrar yürüyoruz. Nefes alışverişlerimizi düzelteceğiz. Bu daha birinci dersimiz. Ve biraz basitten başlayacağız. İlerleyen haftalarda bu hareket seviyemizi yükselteceğiz. Evet, şimdi tekrar sol ayakla sağ tarafa gidiyoruz ve kollarımızı açıyoruz. Göğüs kaslarımızı sıkıştıracağız burada. 1. Dizlerimizi de aynı anda çekiyoruz. Evet. Harika. Devam. Evet. Son birkaç tane kaldı. Harika gidiyorsunuz. Ve son hareketi yapacağız. Bununla beraber son. Evet. Şimdi de tekrar tahtaya çıkıyor gibi düşünüyoruz bunu. Tekrar sol ayakla basacağız ve sağ ayağımızı geriye doğru çekeceğiz. Kalçamızı sıkıştıracağız. Ve tekrar kollarımızı çalıştıracağız. Evet. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, bırakıyoruz. Şimdi tahtamıza çıkalım. Evet. 1, 2, kollarımızı birleştiriyoruz, göğüs kaslarımızı çalıştırıyoruz ve ayaklarımızı geriye doğru itiyoruz. Kalçamızı sıkıştırıyoruz. Evet, son. Tekrar dinleniyoruz. Şimdi de tahtaya çıkıp dirseğimizi dizimize değdirmeye çalışacağız. Düşüyordum. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Bırakıyoruz. Şimdi bacaklarımızı yana doğru açacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yer parke olduğu için kayıyor. Düşmemeye çalışacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırakıyoruz. Şimdi tahtamızın yan tarafında duracağız ve öbür tarafa ineceğiz.
Ve son. Evet, tekrar dinleniyoruz. Şimdi tahtamızın kenarına geçiyoruz. Ve tahtaya basıp diz çekeceğiz. Tahtaya topuk bas, diz çek. Topuk bas, diz çek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi öbür tarafa geçeceğiz. Tekrar topuk bas, diz çek. Topuk bas, diz çek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Yürümeye devam ediyoruz. Şimdi sağ ayağımızı koyuyoruz tahtamıza ve merdiven atlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırakıyoruz. Dinleniyoruz. Ve diğer tarafa geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Tekrar dinleniyoruz. Şimdi tahtaya çıkacağız ve squat yapıp ineceğiz. Sağ ayakla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Şimdi hareketlerimiz bitti. Bugün ilk dersimizdi. Şimdi ısınan vücudumuzu soğutacağız. Nefes alıp veriyoruz.